Kütüphane Tavşanı. Kitapları çok seven küçük bir tavşan varmış. Küçük tavşan kırmızı gözlüklü kadını kütüphanenin önünde çocuklara kitap okurken dinlediğinden beri kitaplara bayılıyormuş. Küçük tavşan onu dinlerken kendini bir dağın tepesinde, bir geminin dümeninde, bir krallığın tahtında hayal ediyormuş. Ama yaz bitince masal saatleri de içeriye taşınmış. Küçük tavşan hayvanların kütüphaneye girmesine izin verilip verilmediğini bilmiyormuş. Ama kitaplar olmadan yaşayamayacağını biliyormuş. Geceleri gözüne uyku girmez olmuş. Bir şeyler yapmalıymış. Böylece tavşancık yatağından fırlayıp patisinde bir el feneri, kalbinde umutla parmaklarının ucuna basa basa karanlıkta düşmüş yola. Ama kütüphaneye vardığında kapıda pencerelerde kilitliymiş. Küçük tavşan tünel kazmayı denemiş, tırmanmayı denemiş, sallanmayı denemiş ama nafile. Derken gözüne bir şey ilişmiş. Kitap iade bölmesi. Bölmenin parlak kolu ta yukarılardaymış. Ama bu kitap okumaya can atan bir tavşan için hiç sorun değilmiş. Tavşancık zıplamış, kola asılmış, kendini yukarı savurmuş, top kuyruğunu oynata oynata bölmeden içeri girmiş. Ve pat diye yere inmiş. Kitaplarla dolu rafları gören tavşancığın sevinçten gözleri parlamış. Bu taptaze, kıtır kıtır havuçlarla dolu bir tarladan çok daha güzelmiş. Küçük tavşan nereden başlayacağını bilemiyormuş. Derin bir nefes almış. En sevdiği kitabın sayfalarının arasındaymış sanki. Koklaya koklaya macera kitapları bölümüne gitmiş. Orada gözü pek maceracılar, köpek balıkları ve süper kahramanlar hakkında kitaplar bulmuş ve hepsini toplayıp almış. Küçük tavşanın bıyıkları heyecandan seyiriyormuş. Hazinelerini birer birer bölmeden geçirmiş. Sonra da kitapları başının üstüne ustaca dengeleyerek yalpalaya yalpalaya eve gitmiş. Okumaya başlamak için sabırsızlanıyormuş. Böylece küçük tavşan her gece kütüphaneye gitmeye başlamış. Arıyor tarıyor, sonra da okumak için koştura koştura eve dönüyormuş. Derken bir akşam kapı gürültüyle çalınınca küçük tavşan yerinden sıçramış. Kitabını kapatıp kapıyı açmış. "Nerelerdesin?" diye sormuş kirpi. "Kitap okuyorum," demiş küçük tavşan. "Neden?" diye sormuş kirpi. Küçük tavşanın gözleri kocaman açılmış. "Neden mi?" demiş. "Sen hiç kütüphaneye gitmedin mi?" Küçük tavşan sırrını kirpiye anlatmalıymış artık. "Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin?" demiş kirpi. "Dikenlerine dikkat et," demiş küçük tavşan. "Bir sürü dikenim var, ben buraya hayatta sığmam." Küçük tavşan kirpiyi ite ite hop diye içeri sokuvermiş. Kendisi de içeri girip el fenerini yakmış. "Vay canına," demiş kirpi. "Ya," demiş küçük tavşan. "Sence balonlarla ilgili bir hikaye kitabı var mıdır? Balonları hep merak etmişimdir." "Tabii ki," demiş küçük tavşan. Kirpi gerçekten de balonlarla ilgili bir kitap bulmuş. Sonra da çöller ve kum tepecikleri, tırtıllar ve kozalarla ilgili kitaplar.
Küçük tavşan ona kirpilerle ilgili bir kitap verince kirpi kitaba sımsıkı sarılmış. İki arkadaş kitapları sırayla bölmeden dışarı atmışlar. Kitap kuleleri öyle bir sallanıyormuş ki zar zor taşımışlar. Küçük tavşanın evine döndüklerinde birer fincan çay ve havuçlu kekle kendilerine ziyafet çekmişler. Sonra da birlikte saatlerce kitap okumuşlar. Bir gece ayı küçük tavşanın evinin ışığını görmüş. Kapıyı açıp içeri girince ayağı kitaplara takılmış. "Ne oluyor?" demiş ayı. "Al," demiş küçük tavşan ona da bir kitap uzatarak. Ayı da kendine bir yer açıp okumaya başlamış. Çok geçmeden başka başka hayvanlar da gelmeye başlamış. "Uzayla ilgili bir kitabın var mı?" demiş kuş. "Ya da volkanlarla ilgili?" diye sormuş köstebek. "Ben hayalet hikayesi isterim," demiş fare. "Biraz gezintiye çıksak iyi olacak," demiş küçük tavşan. Hayvanlar kendilerini zar zor içeri sokmayı başarmış. Ayı biraz gecikmeye neden olmuş. Etrafa dağılıp rafları koklamış, patileriyle sayfaları çevirmişler. Sincap sirklerle ilgili hikayeleri toplamış. Rakun, haydutlar ve kanun kaçakları ilgili bir kitap kapmış. Kurbağa bir peri masalı bulmuş. Hiç kimse ön kapıdan gelen anahtar sesini duymamış. Hiç kimse tıkır tıkır ayak seslerini de duymamış. Hiç kimse ışığın tık diye açıldığını da duymamış. "Bakın burada kimler var," demiş kütüphaneci. Hayvanlar şaşkın şaşkın baka kalmışlar. Küçük tavşan dona kalmış. Kirpinin ağzı açık kalmış. Ayı oflayıp puflamış. "Gelin benimle," demiş kütüphaneci. Hayvanlar yavaş yavaş peşinden gitmiş. "Yandık," diye fısıldamış kirpi. "Bütün kütüphanelerin kuralları vardır," demiş kütüphaneci. Küçük tavşanın bıyıkları titremiş. Kirpinin tüyleri diken diken olmuş. Ayı kapıya bakmış. Küçük tavşan suçu üstlenmek için öne çıkmış. Derken kütüphaneci eğilmiş ve "İlk kural, her kitap severde bunlardan olması lazım," diyerek küçük tavşana ve arkadaşlarına yeni kütüphane kartlarını uzatmış. "Artık kitap ödünç alabilirsiniz," demiş gülümseyerek. "Tabii geri getirmek şartıyla." Küçük tavşan kulaklarına inanamıyormuş. Kütüphaneye tekrar gelebileceklermiş. Arkadaşlarına kocaman gülümseyip rafa çıkmış. Harika bir kitap seçmiş ve ilk resmi kitaplarını gururla almış. Onların artık bir kulübü varmış. Küçük Tavşan'ın Kitap Kulübü.